Kütahya Müftülüğü'nün organizasyonuyla toplanan 1200 Kur'an-ı Kerim Somali'ye gönderildi. Müftü Mustafa Üskülüplü'nün direktifiyle Akkent Mahallesi İmam-ı Azam Camii'ndeki etkinlikte vatandaşlar tarafından bağışlanan Kur'an-ı Kerimler, bölge yatılı Kur'an kursu öğrencilerin titiz bir çalışmasıyla kolilere yerleştirildi. Kampanyada 1200 Kur'an-ı Kerim topladıklarını belirten İmam-ı Azam Camii Yaptırma ve Yaşatma Derneği Başkanı İsmail Şahan, bir süre önce Somali'deki kardeşlerimizin Kur'an-ı Kerim'e ihtiyacının olduğunu öğrenince durumu müftümüz Mustafa Üskülüplü'ye ilettim. Müftümüzün talimatıyla başlattığımız kampanyada cami cemaatimiz ağırlıklı olmak üzere çok sayıda vatandaşımız evlerindeki fazla olan Kur'an-ı Kerimleri bize teslim etti. Kampanyamıza yoğun ilgi gösteren kardeşlerimize teşekkür ederiz dedi.
Biz İmam-ı Azam Camisi olarak, Kütahya ilk olarak Kur'an-ı Kerim topladık Somali'ye göndermek için. Yaklaşık bir aydır 1200 tane topladık. Şu anda paketleme yapıyoruz. Turan hocamızdan Allah razı olsun, öğrencilerin gönderdiği Merkez Kur'an kursunun hepsini ayırıyoruz. Nasip olursa son günlere yaklaştık, paketleyip Somali'ye göndereceğiz.
Kolilere konulan 1200 Kur'an-ı Kerim Somali'deki Müslümanlara ulaştırılmak üzere Diyanet Vakfı Genel Müdürlüğü'ne gönderildi. Kur'an-ı Kerimler vakıf vasıtasıyla Somali'ye gönderilecek.
Arkadaşlar.